Bazı ruhlar kırılmak için değil, dünya tarafından anlaşılmamak için yaratılmıştır. Egon Schiele, 12 Haziran 1890'da karanlıkla ışığın arasında bir yerde doğdu. Çocuk yaşta babasını kaybettiğinde kader ilk çizgisini onun kalbine attı. Hayatı boyunca kendi sesini duymaya çalışan bir yalnızlıktı. Fırçası bir silah değil, bir yara iziydi. Tuvale dokunan her darbe bir başka yarasını fısıldadı. İnsanlar yüz çevirdi ama Schiele hiç susmadı. Gözlerimizin içine bakar gibi resmetti kendini. Kırılgan, savunmasız ve yine de tarifsiz bir cesaretle. Aşkı buldu, sevdiklerine sarıldı. Ama hayat ona adil davranmadı. Sadece 28 yaşındayken 1918 sonbaharında dünyayı kasıp kavuran bir salgın geldi. İspanyol gribi hayallerini, bedenini ve henüz doğmamış çocuğunu alıp götürdü. O gitti ama ardında kalanlar hala fısıldıyor: ‘Buradayım, gör beni.’ Ve biz nihayet biraz olsun bakabiliyoruz. Ruhuna dokunduysa yorumlara bir kalp bırak.